Evet. Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte CraftRise giriyoruz. Bugün de Bedwars. Artık serüveni tamamen Bedwars yaptık. Bir dakika, kapıyı kapatıp geliyorum. <laughs> Artık tamamen Bedwars olduk diyebiliriz. Uzatmadan girelim. Arkadaşlar ben uzun zamandır video atmadım. Yani bir hafta oldu video atmayalı. Yeni geldim. Bilmiyorum, öyle üst üste video atınca biraz ara vermek istedim ve video çok izlenmediği için birazcık da beklemek istedim. Herkes onu izlesin diye. Öyle. Şimdi tekrardan 4'e 4 Bedwars girelim. Hoppa. Video çekmek gerçekten iyi. Bu arada her videoda da söylemeye devam ediyorum. Her zaman da söylemeye devam ediyorum. Arkadaşlar, ekran kaydedicim Windows'un kendi uygulaması Game Bar. Kendi bilgisayarınızda yüklü olmasına gerek yok. Herkesin kendi bilgisayarında var. Windows artı G yaparak sayfayı açabilirsiniz. Windows Alt R yaparak da kayıt açabilirsiniz. Tabi onların izinleri vereceksiniz. Ses ve görüntü açma izinleri vereceksiniz. Onları falan vereceksiniz. Yoksa olmuyor arkadaşlar, bu işler öyle olmuyor usta işte yani. Anladınız mı Rafık? Bir süre daha video gelmeyecek. Çünkü arkadaşlar bilgisayar tamamen gidiyor. Şöyle söyleyeyim size. Bilgisayar abimle birlikte gideceği için uzun süre video gelemeyebilir. O yüzden yani çok üzülerek söylüyorum, gelemeyebilir ya. Telefondan falan devam eder. Çok kötü olur benim için. Telefondan video çekmek gerçekten çok kalitesiz. Cuma günü de bir bayağı video yüklerim arkadaşlar. Veda olsun. Ya benim kanalımın vedası değil ama bu oyunların vedası gelebilir yani, onu söyleyeyim. Hemen. 4 2 1. Hadi. Hemen söyleyelim. Bet bende. Abi bet bende demezsek herkes ayı gibi. Arkadaşlar sağlam yapalım yani, şu en taşından koyuyorum ben. Başlarım. Her zaman et taşıyla başlarım. Her zaman böyle yaparım.
With those hair I got you and I Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Birazcık burada bekleyeceğim. Evet, öyle. Ne desem yani, üzgünüz. Bekleyeceğim bayağı ben burada. Evet beyler, başlıyoruz. Şöyle burada ne alsak ki? Şunu alalım. Ya burayı tamamlamasaydınız keşke ya. Beyler sağ tık hiç iyi çalışmıyor ya. Hemen. Bak, bak. Ne oluyor lan? Abi sarı takım hiç gelmedim ya. Aklım nerede? Sarı takım düşman diye vurmaya çalıştım bizimkilere. Abi aklım kafam 1500 ya. Bir dakika. Şu bütün cephaneyi atlayacaktım. İbne gelmiş. Ulan telif yemeyek. Beyler telif yemeyek, arkadaki müzik. Six Days bu arada. Sakın açma şey ama telif yemeyek. Ve uzun süre video gelmezse işte korkmayın. Şey yani. Bilgisayar gittiğinden atmıyorumdur. Bir telefondan bir oyun bulurum. Gene devam ederim yani. Bilgisayar gelene kadar. Veya iyi bir bilgisayar aldıracağım ya. Bu giderse. Daha belli değil ama yani bilgisayar gidip gitmeyeceği. Büyük ihtimalle gider ama. Net gider. %95 gidiyor yani.
Beyler piramit diktik. S, çerez, mayonez, obez, geçirmez, fantes, çalez, malez. Beyler. Size bir rap yapayım. Neyse. <laughs> O 9. Fazla da havlama sahibin gaz verip tasma da bağlamadıysa ben aslanım şanslanım amsana başka zaman dilimindeyim. Aşna karakları yazmayan şanslanım amsana başka zaman diliminde. Neyse. <laughs> Beyler şimdi şöyle tak. Şu bir. Arkadaşlar herkes YouTube'a Minecraft videolarıyla başlar. Res. Legend. Legend'lar her zaman MC ile başlar. O bu ne lan? Allah. Neyse devam edelim. Telefondaki şeylere bakıyorum. Bir şeyi geliştirmiş galiba. Evet arkadaşlar. Ay birisi böyle buraya atlarsa mal ya. Böyle mal gibi orada kalacak işte. Geç hadi. Allah Allah. Çin Seddi örüyoruz burada. Beyler bu yapımın da ismi Çin Seddi. Piramit artı Çin Seddi. Aynen öyle bu arada. Baksanıza duvar çektim öyle böyle. Kimse giremez. Kazandık. Es, çerez, mayonez, geçirmez, <laughs> fantez, çerez.
Es. Çerez. Mayonez.
I noise
Geçirmez. Pales. Males. Çöles.
ベーシックはサプライ危ない忍者風賢者風だけど芸者この惑星からのシャア See me in the parking lot.
Woo!
7-Eleven is
Beyler kazandık kazandık.
shiny things and lions, tigers, bears.
Woo!
Oh my ride, we fierce and fast, supersonic like JJ Fad. And we ride the wheels are flat. Can't beat that with a baseball bat.
Kazandık oğlum.
国際的犯罪は万歳。ほら犯罪我らが僕のポストを呼び出す今夜の Forwards from Far East Coast 人を支え
Hadi. Yeşil miyiz bu sefer? Evet. Çok konuşmadım bu videoya. Şey yapmıyorum. Çünkü şarkıya odaklandım <laughs> ve oyuna odaklandım da bu harita ne kadar güzel lan. Oğlum ben buraya bir piramit dikerim, piramit ve bu arada piramit dedim az önce. Bunu sarıp bana atar mısınız? Piramit dedim değil mi ben az önce? Evet. Bu yaptığım piramit çok güzel oldu ya. Bet benim. 64 1 sek. Yün şimdi Allah Ekber. Başladı. Beyler tam piramit dikeceğim bak. Ö, E, E, Ö, M, E, E, Ö. A, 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 R. Birisi TNT attı ama beyler. Lan. <laughs> Mal. O e.
Bir sek çıkar mı? Çıkmadı. Piramit aşamamız devam ediyor. R, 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 Faruk, Faruk. Ama burayı nasıl yapacağız ya? Piramidi bayağı bu sefer güzel. Bakın. Yönüm bitti. Bak ya piramit oluyor. Bir 48'lik daha. Bir dakika koş. Abi benim mouse falan filan cartçurt bozulmuş ya. Japan. Umarım telif melif yemeyiz ya. Ya da ya telif veriyor ya da sesini falan bozuyor videoda. Yani o eğilik yapıyor. O eğilik yani anlayacağınız üzere o eğilik yapıyor. Birisi mi geldi lan? Abi bir dakika. Bir dakika şu kırmızıyı tutmam lazım. Oğlum gelin lan. Kırmızı üstü atlayacak ama. Gel abi. TNT bırak gel. Gel. Lan. Hayır ya. Ya salak ya. Dur salağı kesin de geleyim. Ben de blok yok. Ver lan şu yünü. Salak ya. <laughs> Merhaba. Merhaba, bu otoyol ne kadar güzel. Ne iş yapıyorsunuz? Neredesiniz lan? Deniz üstü köpürür. Ece öldüm. Ya bak ben geldim ya.
Abi serüven başlattık. O E4. O E5. O E6. O E6. 7. O E8. O E 10. O E 11. 2. Hayır. Tomattı. O E100. Birazcık demirim oldu sadece, birazcık. Bela piramidi daha da yapmayacağım çünkü şey oluyor, sığmıyoruz. Onu öldürdüm bu arada ben galiba. O gebermesi lazımdı. Twerk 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 twerk. Bak bu şey çıkıyor, yapışkan blok. Ne alsam ki? Lan! Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Geber lan. Geber lan. Allah belanızı versin lan. Tüh, Allah belanızı versin lan. Bu arada GG. Ben de GG. Ah. Evet. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi BB.